İşte çocuklar biz buna bu nedenle. Ha kim? Evet, girebilirsiniz. Merhaba hocam. Aa, merhaba, ne oldu? Şey, sınıfa yeni bir öğrenci de gelecek demiştim ya. Hı hı. İşte o bugün geldi. Hmm. Aa, annesi suluğunu buraya bırakmıştı, doğru. Evet, bugün geleceğini söylemişti. Kendisi yani dün bırakmıştı. Evet, dün bırakmıştı zaten buraya, sınıf size ait. Dün ha, zaten suluklar burada kalıyor hep değil mi? Evet, çünkü çeşme var. Evet, işte işte. Ama sıralar çok dağınık sizin. Aa, evet, ben onları bir düzelteyim. Sizin sınıf düzenleyiciniz yok mu yani öğrendiniz? Hı, Geyiktoş oğlum, artık sen düzenliyorsun, tamam mı? Tamam hocam. Evet. O kendisi gelebilir mi? Aa, evet Bibi, koş bakalım gel kız. Bibi mi? Merhaba. Bibicim. Annesi arada getiriyor. Tamam. Bibicim. Şuraya oturabilirsin istersen. Bak burası boş. <laughs> Hocam dersinizi böldüğüm için özür dilerim. Ya ne demek, bir şey değil. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. İşlerim var benim. Görüşürüz. Bibicim kendini tanıtır mısın bize? Aa, tamam. Peki dersimize devam edelim. Evet. Bibicim senin için bir toplama işlemi yaptım. Bizimkiler toplama işlemini çabuk çözüyor. Senden biraz temelden başlayalım. Hı hı. Hadi bakalım çöz tahtadakini. Aa, hiç düşünmedin bile. Hı hı. Bizimkiler sayardı parmaklarıyla. Neyse. Hadi git bakalım kız. Evet. Şimdi çocuklar zil çalınca teneffüse çıkın ve diğer derste yazılımız var. Du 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 du. Aa, bu ses ne? Neyse, ay değil, zil herhalde. Evet çocuklar, derse çıkabilirsiniz. Diğer derse yazılı yapacağım. Yahu hadi gidelim kardeşim. Evet kardeşim, aynı sınıfta olduğumuz için çok mutluyum. Hey beni bekle. Teneffüs zamanı. Geyik Toş. Ne oldu? Çocuklar ben çıkıyorum. Sence de öndeki çocuk biraz şüpheli görünmüyor mu? Merhaba.
Evet, bence de. Ama hiçbir yere yok. Çok saçma bir çocuk. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Aynen. Şurada konuşalım. Hadi. Of. Baksana. İki, bir tane ezik. Aa, merhaba. Merhaba. Havalı grubu gitseniz iyi olur. Hmm, merhaba korkak. Hmm. Hey, sen kime korkak, korkak diyorsun? Daha yürüyemiyorsun bile. Hasta. Hapşı hapşı ühü ühü ağlar. Hmm. Üzülmüş mü? Inga. Sen kime diyorsun? Sana diyorum. Sen çok kötü birisin. Evet, işte o yüzden. Hadi gidelim kanka. Evet, en iyisi biz oje yapacağız. Biz de burada aptal aptal takılalım. Aa, bir teşekkür alsaydım. Ah, neyse. Neyse, sınıfta tek başıma kaldım. Neyse. En iyisi ben de kitap okuyayım. Diğer ders yazılı yapacak zaten hoca. Zil çalınca. Dun, dun, dun. Sonunda. Dın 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 dın. Ay, ne bileyim sesli. Aynen aynen. <laughs> Şuraya bak, ezik ezik bakıyor. Evet, bence de biraz şüpheli. Çocuklar, yazılarınızı getireceğim. Birisi eksik gibi görünüyor. Öğretmenim, yemeğimi aldım da kan... Ay, kantin diyorum. Ya ama ben ne diyorum? Öğretmenim, tuvalette sıra vardı da özür dilerim. Kantin aklıma takıldı. Birinci sın- sınıfta öyle yapıyorduk. Tabii artık dördüncü sınıfız. Eh, önemli değil canım. Zaten ben de tuvalete gitmiştim. Sıra vardı. O yüzden ben de geciktim canım benim. Evet çocuklar, ben hemen yazılarınızı hazırlıyorum. Siz de o zamana kadar kitapları çıkarıp okuyun, olur mu?
Hadi gel aynı kitap okuyalım. Evet. Burada konuşuruz. Hah, defter al da yazalım. Aynen. Öğretmenim biz yazabilir miyiz bir şeyler deftere? Evet olur. Ama ben de okuyun. Yok öğretmenim yazsak. O kadar ısrar ediyorsunuz ki o zaman canım benim. Tamam. Evet ben de biraz şüpheli. Doğru söylüyorsun. Ya, yazdıklarımıza bakma. Benden korktukları kesin. Galiba benden çok korkuyorlar. Of, çok şüpheli görünüyorum zaten. Bibicim bir şey mi oldu? Tamam. Ben hemen yazılarınızı hazırlıyorum çocuklar. Birkaç saniyeye hazır olur. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Evet çocuklar, hazır sınavlarınız. Var. Hemen dağıtmaya başlıyorum. Bibi seninki neredeymiş? Senin sınavın. Hı. Bu senin sınavın Bibiciğim. Al bakalım. Bu sınav Viola'nın. Al bakalım Viola. Ay, bu sınav kiminmiş? Miso senin. Bu sınav Kraker'in. Ay özür dilerim canım. Geyiktoş seninmiş. Bisküvi senin. Bu da Bilge'nin. Son kitini. Ay öğretmenim beni sona bırakabilir misiniz? Şş, sessiz ol kızım. Hadi bakalım herkes sınavını çözsün. Ben bekliyorum. Sınavlar bittikten sonra. Evet çocuklar, son iki dakika. Dın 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 dın, dı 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 dın, dı dı dın, dı dı dın, dı dı dın dın dın. Evet çocuklar, bitti.
Aferin bisküvi sana. Herkes sınavını kendi getirmesin isterseniz. Biraz toplasın. Bibicim sen toplar mısın herkesten? Hı, tamam. Oy ben ona veremem. Ben de veremem. Al bakalım Bibi. Al Bibi'ye. Al Bibi'ye. Bu arada ben erkek değilim kızım. Hı. Herkes beni erkek sanıyor ya. Oysa ki ben kızım. Sana mı vereceğim ben ya? <clears throat> Kiti ver. Of tamam. Üf, inanmıyorum. İğrenç. Kraker ver bakayım. Teşekkür ederim Bibi. Bibi. İçebilir miyim? Duyamadım. Su içebilir miyim? Duyamadım. Su içebilir miyim? Biraz daha sesli konuşur musun? Öğretmenim su içebilir miyim? Tamam, tamam. Ee, evet içebilirsin. Teşekkür ederim. Dıdıdın dın dırı dırı dın dıdıdın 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 dın dın. Öğretmenler zili çaldı. Ben çıkıyorum çocuklar. Hadi gel banka gidip konuşalım. Aynen. Bu çok şüpheli. Niye anaokulu tarafına geldik? Çünkü burada kimse bizi bulamaz. Of tamam. Bir şey söyleyeceğim. Sence de Bibi biraz şüpheli değil mi? Bence de biraz şüpheli değil. Ya bak o nasıl desem kü- küçücük ufacık ve ellerinin şöyle yapmıştı, gördün mü? Böyle bağlamıştı işte ellerini. Evet. O dokumaca benziyor. Ahtapot ya da örümcek olabilir mi? Evet. Ya Bodrum'da yıllardır yaşayan örümcek oysa, yani yıllardır oraya hep giden. Ah, hikayelere inanma. Gerçekten mi?
O zaman demode kız grubuna geçelim. Hayır, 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 onlara geçme. Tamam, inanıyorum sana. Yarın onu aramaya çıkacağız. Evet, yarın başlıyor macera. Tamam. E, yemek dersi yok mu? Yemek dersi. <sighs> Yemek dersi bitti ya kaç saat önce. Of, tamam. Ama yemek dersi değil. Beslenme saati. Öf, tamam, hadi gidelim. Dıdıdın dın dırı dırı dın. Devam edecek. Merhaba arkadaşlar. Ben biz gibi videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bunun gibi başka okul macerası videoları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve zil tuşuna basarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bu bölüm birinci bölümde devam edecek. Görüşürüz. Görüşürüz. Hey, sen nereden çıktın? Al. Görüşürüz. Siz nereden çıktınız? Aa, ben unuttum. Ben yapacaktım ya sunumu. Sen ne? Uf, hayır. Görüşürüz. Görüşürüz.